Bilim insanları Güneş sistemi dışında bulunan bir gezegende bir yılın yaklaşık on bir nokta dokuz dünya yılı sürdüğünü keşfetti. Bu keşif gezegenin çok daha uzak bir yörüngede dönmesinden kaynaklanıyor. Yunanistan'da bulunan altı bin yıllık zeytin ağacı dünyanın en eski üretken zeytin ağacı olarak kayıtlara geçti. Hala meyve veriyor. Zürafalar diğer hayvanlardan çok daha zeki olabilir. Yapılan bir araştırma zürafaların sosyal ilişkilerde ve çevrelerine uyum sağlama konusunda eşsiz yeteneklere sahip olduğunu gösteriyor. Ağaçlar yer altında mikroorganizmalar aracılığıyla birbirleriyle iletişim kurabiliyor. Son yapılan bir araştırma bu ağların ormanları bir tür toplum haline getirdiğini ortaya koydu.